Evet, Kemal Bey'e çok ağır sitemlerim var. Bunu ifade ediyorum. Bize yapılanı, Zafer Partisi'nin yaptığını, verdiği karşılıksız desteği takdir edilmediğini ve aksine seçim sonrasında protokolü açıkladığımız için suçlandığımızı görüyoruz. Biz yalan söylemedik. Kimseden de bir şey gizlemiyoruz. Bakanlıklar iki kişi arasında olmaz. Zaten anlaşma da, protokol da benimle Kemal Bey arasında değil, Cumhuriyet Halk Partisi ile Zafer Partisi arasında imzalanmıştır. Nasıl birinci protokol iki parti arasında imzalandıysa, ikinci protokolda iki parti arasında imzalanmıştır. Kemal Bey'in izahat vereceği bir partisi ve seçmeni var da benim izahat vereceğim bir partim ve seçmenim yok mu? Yani bu
Altılı Masa'dan mesela çok eleştiriler gitti CHP'ye. Hiç onlara bir şey demedi Kemal Bey çıkıp hatta Babacan biz olmasak oy bile alamazdık deme noktasına kadar gitti.
Evet, haklısınız. Evet. Ve buna da doğrusu çok kırıldığımı ifade edeyim. Altılı Masa'nın birçok unsuru çok ağır hakaretlerde bulunmalarına rağmen onunla ilgili susmayı tercih eden Kemal Bey, destekten başka bir şey ortaya koymayan Zafer Partisi'ne sıra gelince çok ağır ve haddi aşan ithamlarda bulundu. Onun için biz açık söylüyoruz, Zafer Partisi olarak bu durumdan kırgınız ve bunun belirli sonuçları muhakkak olacaktır.
Ne gibi?
Bunu zaman gösterir. Bunu zaman gösterir. Ama biz Türk halkının
Peki bugün sizi arayan kişi bu kırgınlığın telafi edileceğini söyledi mi? Böyle bir mesajı oldu mu?
bakalım bakalım. Onu da zaman gösterecek.